Bir son dakika gelişmesi var.
Gürbüz Bey'e katılıyorum.
En düşük emekli maaşı 7500 lira oldu.
Buyurun.
Hayırlı olsun.
Erdoğan 2000 TL artış yapıyoruz dedi. En düşük emekli maaşı 5500 liraydı. 7500 lira oldu. Bu da önemli yani şimdi
Millet için önemli ya insaf. İnsan, tabii millet ekmek parası.
Evet.
Bu iyi bir haber ya.
emekli nefes alacak.
Ya keşke hani evet. Keşke bu hani programda kalan bölümde şunları da konuşabilseydik. Bundan sonra partiler ne önerecekler, vaatleri ne olacak vesaire. Çünkü burada yapılan bu açıklama çok çok önemli.
Evet.
Artış çok önemli. Ama ben Muharrem İnce ile, Sayın İnce ile ve Memleket Partisi ile olan son şeyimi, cümlelerimi söylemem gerekirse
Ya Gürbüz Bey bir şey söyleyeceğim.
belki siyaset tarihinde
Bir dakika, bir dakika. Muharrem İnce konusunu reklamdan sonra konuşacağız zaten.
buyurun.
İsterseniz oraya bırakın onu. Hani onu tartışmak istiyoruz yani.
Peki, peki, peki. Tamam, oraya bırakıyorum. Tamam. Teşekkür ederim.
Ne diyorsunuz şeye, emekli maaşı içine?
Tamam.
Çok isabet. Ya asgari ücretle yakın olmalıydı. Çok akıllı bir iş yapmışlar. Helal olsun. Yani ben çevremdeki emekliler için söylemiyorum.
Ahmet Bey, biz asgari ücrete eşit olmasını istemiştik ve her yılda asgari ücretle beraber artırılmasını talep.
Herkes.
Asgari ücretin altında zaten emekli maaşı falan olmamalı yani bu ülkede.
Ya evet tamam bunu kim istemişse helal olsun ya yani ayrıca.
Evet.
Neyi istemişse ya?
Zaten milletin sorunu bunlar, evet.
Maaşın artırılmasını abi.
Artmış diyorum işte, açıklamış Erdoğan.
E tamam ister CHP istesin ister AK Parti yapsın. Sonuç icraatı yapmışlar.
Bir de Ahmet Bey, bu en düşük maaşlarda Ahmet Bey, en düşük maaşlarda oransal artış olduğunda düşük maaş alanlar oransal artışlarda zarar görüyor.
Yükselmiş. Ya 5.000 lira alıyordu insanlar ya.
O nedenle onların kademeli olarak artırılması gerekiyor. Ben asgari ücretle, asgari ücret ikinci yarıda da asgari ücretle ve memur maaş ve emekli maaşları ile ilgili de yine bir kademeli artış bekliyorum. Çünkü oransal artış çok olanın çok artıyor, az olanın az artıyor. O nedenle düşük maaş alanlar mağdur oluyor. Bu artış o açıdan önemli.
Bence de önemli çünkü yani yaşlıları çoluğuna çocuğuna muhtaç etmemek havadisi bu. Bu iyi bir gelişme.
Seçim yatırımı.
İster seçim yatırımı olsun, ne sebeple olursa olsun.
Tabii siz gençsiniz tabii.
Millete,
Bunlardan çok anlamazsınız da bizim gibi yaşlı insanlar bu konuları konuşmak zorunda tabii.
<laughs> Estağfurullah.
yani millete faydası olacak her icraat ister seçimle olsun, ister seçimsiz olsun.
Değil mi hocam? Genç daha tabii.
Emekli bile değil.
Can baş üstüne.
Emekli bile değil. Tabii emekli olmayınca bunları bilmezsiniz.
Tamam, bir şey demedik. Ya
Ahmet Bey, konu çok net. Ocak ayında en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olacaktır. Bir sürü önerge verildi mecliste, takip ettik. Kabul edilseydi yani seçim yatırımı da kimse demeyecekti 52 gün kala. Normal zamanında alınmış bir emekli yararına alkışlanacak bir karar olurdu. Şimdi de alkışlıyoruz tabii ama 1000 lira daha verseler daha çok alkışlardım yani.
Ne diyorsunuz?
Olabilir. 8,5 daha iyi olurdu.
<laughs> Ne veriyorsan diyor, ne kadar fazla.
Evet yani ben şimdi 70'ini bulmuş adamı yani gözetmek zorundayız abi.
Yanılmıyorsam bir de bayram ikramiyesi var
Mete bu konuda
Yok
Ahmet Bey.
yırtınıyor ya.
Bir de bayram ikramiyesi gelecek daha yüksek bir şekilde.
8,5 değil. Asgari ücrete bağlanması çok ilkesel olurdu yani. Asgari ücrete bağlanması.
Gürbüz Bey bir şey söyledi.
Bayram ikramiyeleri Gürbüz Bey'in dediği 1100 lira, 2500 liraya çıkarılması konuşuluyor.
Evet.
O da önemli olacak.
O yok değil mi açıklamalarda Onur?
Bayramda da, Ramazan bayramında da, Kurban Bayramı.
Bayram ikramiyesi, evet.
Açıklamalarda yok ama konuşulan bir rakam 2500
Bu
Bu işi
gibi.
bir şey söyleyebilir miyim?
literatüre rahmetli Özal
Tabii o kadar olur mu
Ahmet Bey.
soktu. Onun böyle
bilemiyorum ben ama bir
Ahmet Bey.
Asgari ücrete daha yeni zam
enteresan
artış olacak.
yapıldı Onur ne?
demajları var.
Ahmet Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Bu asgari ücretle 7500 lira 8500 karşılaştırması yapılıyor ama yani iş dünyası açısından da böyle durumda emeklinin çalıştırılması tercih edilebilir. Yani çalışanı da 8500 lira böyle bir kaygı da var.
Ha, o açıdan diyorsunuz.
Evet yani.
Bu işlerin çok incelik
Tabii incelikleri var yani.
Başka yönleri var evet.
noktaları var.
Tabii, tabii.
Ama ben Hakan Bayrakçı kafasındayım.
Eyvallah.
Emeklimize ne kadar fazla para verilirse o kadar memnun olur.
Aynen eyvallah. Mete de bu konuda çok konuşur.
Evet.
Bir de bu yani 5 yıllık bir bugünkü sisteme göre <coughs> hükümet kurma yetkisini milletten alıyor iktidar.
Yani
İlk günden itibaren başladığı millet adına yapılmış her iyi şey, seçime 3 gün kala yapılmış olan şeyin ne farkı var? Seçim yatırımı cümlesi nereden çıkıyor?
ben söyledim abi.
Hepsi hayır yani hayır şunu söylüyorum.
Ya hocam öyle olsa ne olur Allah aşkına ya.
Yani bu da bizim bir siyasetteki şeyimiz. Şey gibi hani siyasette 24 saat çok uzundur. Öngörülmezliği çok hoş bir şey zannediyoruz.
Yaşar hocam
Öyle şey olur mu?
Ya,
yani
Her şey o 5 yıllık süre boyunca son kronometreye kadar sonuçta milletten aldığı yetkinin karşılığını vermek üzere canhıraş çalışmak zorunda. Bu kadar.
eyvallah aynen.
Dursun Bey bir şey söylüyor.
şimdi hocam bizde maaş artışları Ocak'ta ve Temmuz'da yapılıyor. Olağan.
Evet.
He. Şimdi 52 gün kala yapılınca seçim yatırımı herkesin kafasına geliyor yani. Niye Ocak'ta yapılmadı? Zaten 3 ay geçmedi ya.
Ya o zaman iyi ki seçim var, emekliler biraz rahat etsin.
Ya Dursun Bey, gariban emekliler şurada zam alacaklar.
Tabii iyi ki
Onlarla bile
Ya yok hayır hayır.
seçim var tabii. Yani
Burada komutan haklı
uğraşmayın artık, alsın
seçim zaten
ya.
garibanlar ya.
vatandaş için
Keşke bir ay önce
Yani
sorunların çözümü için büyük
yapılsaydı.
onlar için bir kuruş dahi çok önemli.
şans.
Çok zor şartlarda geçiniyor emekliler. Özellikle en düşük maaş alan emekliler çok zor, zor şartlarda
Ya Abdülkadir Bey, yani
Abdülkadir Bey burada doğru söylüyor
geçiniyorlar.
ben
ya.
Helal değil, keşke daha fazla
Keşke Ocak'ta olsaydı.
8500 olsa
Bu
alsalar.
diyorum ya.
önemli bir şey değil ya.
Ocak'tan olsaydı diyorum.
Keşke iyi olurdu yani.
Siz hala emeklilere yatırım diyorsunuz
Keşke Ocak'ta olsaydı.
Aynen ya.
ya.
Doğru. Vallahi keşke Ocak'ta olsaydı.
Yani bunu doğru söylüyor.
Bir ara verelim. Madem bu kadar mutabık kaldık.